Geçtiğimiz sezonu Beşiktaş'ta kiralık olarak geçiren Valentin Rosier'in siyah beyazlılara transfer olmaya çok yakın olduğu, Rachid Ghezzal'ın kulübü Leicester City'nin ise Galatasaray ile yaptığı görüşmelerde ilerleme kaydettiği öne sürüldü. İtalyan gazeteci Fabrizio Romano'nun verdiği bilgilere göre Beşiktaş, geçtiğimiz sezon kiralık olarak formasını giyen Valentin Rosier'i kadrosuna katmaya çok yakın. Romano, Beşiktaş'ın yirmi dört yaşındaki Fransız sağ bekin kulübü Sporting Lizbon'a beş milyon avroluk bir transfer ücreti ödeyeceğini ifade etti. Beşiktaş'ın transfer hedefinde olan bir diğer eski oyuncusu Rachid Ghezzal'ın ise Galatasaray'a bir adım daha yaklaştığı iddia edildi. Haberde, Galatasaray'ın yirmi dokuz yaşındaki Cezayirli ismin kulübü Leicester City ile yaptığı görüşmelerin olumlu geçtiği kaydedildi. Beşiktaş ve Galatasaray arasında gerilime yol açan iki isim, siyah beyazlılarla geçtiğimiz sezon Süper Lig ve Türkiye Kupası şampiyonluğu yaşamıştı. Kaynak bağlantısı, Cumhuriyet Adblog Test.